Mobilya denince akla gelen firmalardan Wewo's Home ikinci şubesiyle Talas Bahçelievler'de hizmete açıldı. En büyük mobilya aksesuarı bulunmasının yanı sıra bahçe ve balkon ürünleriyle de müşterilerine hizmet vermeye hazır.
Konseptimizden bahsedelim. Bahçe mobilyaları, balkon mobilyaları, masa sandalye ve aksesuar olarak tüm Kayseri halkına hizmet etmek için ikinci şubemizin açılışını yapıyoruz. Teşekkür ederiz tekrardan.
Allah hayırlı mübarek etsin. Ülkemizin bir takım inişli çıkışlı, küresel dolaylardan da hissettiğimiz ekonomik sıkıntıları da konuşulduğu bir zamanda bir grup çıkıyor değerli böyle genç kardeşlerimiz; biz ona buna inanmıyoruz. Biz ülkemizin geleceği için, milletimizin refahı için elimizi taşın altına koymaya her zaman hazırız diyerek böyle bir girişimciliğin hakikaten büyük bir örneğini göstermiş oluyorlar. Burada sadece bir mobilya dükkanı açılmıyor. Bir gönül birliği var. Burada bir sanayi, ticaret, aynı zamanda da insanların hayatını kolaylaştıracak malzemelerin sergilendiği çok güzel bir birlikteliğe meydan verecek bir ev sahipliği var. O yüzden ne kadar gönülden tebrik etsem azdır. Efendim, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Talas'ımız hakikaten Kayseri'nin özel bir ilçesi. Talas'ımızda e, çok kaliteli esnaf grubumuz var. Çok kaliteli buranın oturanları, komşuları, buranın şerefli eşrafı, herkes üzerine düşen görevi fazlasıyla güzel yapıyor. Güzel mekanlar mutlu insanlar oluştururmuş. Güzel mekanlarda güzel eşyalardan ve objelerden oluşuyor. Tekrar ben kutlarken hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli hocama, esnaf kardeşlerimize, hanımefendilere, beyefendilere saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ya Rab, bize kapıların en hayırlısı hangisi ise o kapıyı aç ya Rab. Bu müesseseyi sahipleri, çalışanları, müşterileri ve mahallin sakinleri hakkında hayırlı uğurlu mübarek eyle ya Rab.
Tutalım. Hocam.
Bismillahi ve billah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun.
Uğur Öztürk, ben Wewo's Home işletme sahibiyim. Kayseri Bahçelievler'de İç Anadolu'nun en büyük, en kaliteli ve insanlara, kişilere, müşterilere vereceğimiz en uygun fiyatta mağazamızın bugün açılışını gerçekleştirdik. yirmi yedi Temmuz otuz bir Temmuz, otuz bir Temmuz tarihleri arasında açılışımıza özel yüzde yetmişe varan indirimler var. Tüm Kayseri halkımızı bekliyoruz. Hizmet etmekten memnuniyet duyacağız. Konseptimiz, burası ikinci şubemiz. Talas Anayurt'ta birinci şubemiz. Burası ikinci şubemiz. Toplam iki bin beş yüz metrekare alanımız var. Konseptimiz bahçe mobilyaları, balkon mobilyaları, Villalara özel projeler, dikey bahçeler, yatay bahçeler, restoran, kafe, otellere proje, iç mimar, dış mimar destekli projelerimiz, mutfak masa sandalyeleri, balkon mobilyaları, aksesuarlar, yaklaşık bin üzerinde çeşitimiz ve, ve aynı zamanda iç mimar desteğimizle hizmet etmeye hazırız. Hedefimiz e, en iyi şekilde hizmet edeceğiz. Hizmette, ha, hizmette hata yapmadığımız sürece, dört dörtlük yapmaya çalıştığımız sürece devamı gelecektir şubelerimizin.